Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Uhruç min evsafi beşeriyetike an kulli vasfin munakidin li'ubudiyetike. Ubudiyete müna, münafi, ters olan vasıfların hepsinden beşeriyeti çıkar. Yani insanlık bazı e, nefsin talepleri vardır. Bunların bir kısmı ubudiyete terstir. Kulluğa ters. Ama bir kısmı ters değildir. Değil mi? Mesela bir insanın şehvetini Allah-u Teala'nın helal kıldığı yoldan kaza etmesi bu ubudiyete ters değildir. Ama ters olanların hepsini gidip zina etmesi kulluğa terstir. Yani bunun gibi kulluğa aykırı olan nefsi, beşeri hırslarını, isteklerinden kendini çıkart ki litekûne linidâil hakkı müciben. Hakkın nidasına mücip olasın, icabet edici. Yani Allah-u Teala sen e, kulluğa aykırı huylardan uzaklaşır, beşeriyet vasıflarından çıkarsan Allah sana kulum der, sen de Rabbim dersin. Yani o zaman kul olursun. Ve min hadretihi gariben, Allah'ın huzurunda da garip olursun, yakın olursun. Demek ki kulu Allah'a yaklaştıracak şey neymiş? Ubudiyete münafi olan, ters olan beşeriyet vasıflarından uzaklaşacaksın. Beşeriyet vasıfları, insanlık vasıfları. Şimdi insana bazı vasıflar verilmiş, meleklere verilmemiştir. Yani e, meleki bir hayat yaşaman lazım. Ubudiyetten de Allah-u Teala'nın men etmediklerini yapacaksın. Onun dışında ubudiye, beşerilik vasıflarından uzak durmaya çalışacaksın diyor. Allah'a yakın ve Allah'ın nidasına, nidasını duyan bir insan olmak istersen, nidasına icabet edecek bir kul olmak istersen, beşeri vasıfları çok kullanmayacaksın. Mübahlardan çok istifade etmeye çalışmayacaksın.